Kıymetli arkadaşlar, bizler buraya sektörlerimizin bize vermiş olduğu oylarıyla gelmiş bulunmaktayız. Bize düşen görev sektörlerimiz için çalışmalar yapmak ve onların, onların ekonomik kalkınmaya, istihdama destek olmaya çalışacak şekilde projeler üretmek olduğunu söylemek istiyorum. Birçok proje üzerinde çalışmalar yürütüyoruz. Ancak projelerin hayata geçirilmesi maalesef çok yavaş ilerliyor. Ülkemiz için fayda sağlayabilecek her proje hızla değerlendirilip hayata geçirilmeli. Sürecin hızlandırılması adına daha etkin adımlar atılmalıdır. Ekonomik kalkınmanın ve istihdamın arttırılması için daha kararlı çalışmalar olmalıdır. Ülke ekonomisinin zor durumda olduğu bugünlerde projelere önem verilmeli ve bu alanlarda teşviklerin arttırılması gerekmektedir. Bugün ele almak istediğimiz en önemli konulardan bir tanesi de haksız rekabet konusudur. Yaptığımız araştırmalar ve gözlemlerimiz bu yöndedir. Örneğin inşaat sektöründe bir standart eksikliği bulunmaktadır kıymetli arkadaşlar. Kamu projelerinde belirli şartnameler var ve belli standartlar var. Bu standartların dışında çok fazla ekstrem durumlar yaratılamıyor. Ama maalesef bizim özel sektörde, inşaat sektöründe bir standart eksikliği bulunmaktadır. Kimi hangi tecrübeyle iş yapıyor, hangi firma güvenilir, bu gibi belirtilerde baktığımızda özel sektörde en büyük problemlerden bir tanesi budur. Bu noktada kırk yedinci komite olarak yapmış olduğumuz birkaç tane çalışma var. Bununla ilgili bir projemiz devreye giriyor. İki dakikanızı alacağım ama bir sunumumuz var, videomuz, bunu izleteceğim. Muharrem Bey, bir açabilir miyiz rica etsem?
Günümüzde birçok müşteri kaliteli ve güvenilir bir firma ya da usta bulmakta zorlanıyor. Vergiye tabi olmayan, merdiven altı, güvenilir olmayan firmalar ve kalitesiz ustalar sektörde haksız rekabet oluştururken müşteriler doğru tercihi yapmakta güçlük çekiyor. Peki bir çözüm mümkün mü? Tabii ki. İşte bu noktada YILDES devreye giriyor. Hayal edin, tıpkı otellerde olduğu gibi firmalar veya ustalar da kaliteye göre yıldızlarla belirli kriterlere göre derecelendiriliyor. Böyle bir sistem ister miydiniz? Cevap evetse çözüm olarak YILDES, yıldız derecelendirme sistemiyle kaliteli firma bulma zamanı geldi. YILDES, firmaların hizmet kalitesini ve yasal uygunluklarını bağımsız bir şekilde değerlendirerek hem müşterilere hem de sektöre kalite ve güvenilirlik getiriyor. YILDES, inşaat sektörü başta olmak üzere tüm sektörlerde faaliyet gösteren firmaları kalite, müşteri memnuniyeti ve iş süreçlerine göre değerlendirerek bir ila beş yıldız arasında puanlandırır. Peki YILDES firmaları nasıl değerlendiriyor? İşte her sektöre göre değişiklik sağlayan altı ana kriter. bir. Firma büyüklüğü ve geçmişi. Firmanın sektörde olduğu süre ve mevcut hacmi. iki. Malzeme kalitesi. Firmaların verdikleri hizmette sertifikalı ve güvenilir ürünleri kullanması. üç. İşçilik. Firmaların hizmet sağlayan personel ve ustalarının uzmanlığı ve teknik yeterlilikleri. dört. Müşteri memnuniyeti.
Firmalardan hizmet alan müşterilerin geri bildirimleri. beş. Fiyat performans dengesi. Firmanın verdiği hizmetin maliyetine uygunluk oranı. altı. Yasal uyum. Firmanın işini faturalandırması, sigorta ve yasal tüm düzenlemelere uygun şekilde hareket etmesi. YILDES'in altı ana kritere göre yaptığı değerlendirme sonucu firmalara verdiği yıldızlar her yıl bağımsız denetimlerle güncellenir. Kriterler yoruma dayanmadığı için yıldızlar firmaların kalitesine dayalı olarak adil bir şekilde belirlenir. Firmalar yıldızlarını korumak veya arttırmak için kaliteyi sürekli geliştirmeye teşvik edilirler. YILDES, yıldız derecelendirme sistemi hem müşteriler hem de firmalar için birçok fayda sağlar. YILDES sayesinde yasal olarak çalışan firmalar ve kişiler öne çıkar. Merdiven altı firmalar ve ustalar sektörde geri plana düşer. Müşteriler yıldız dereceleri sayesinde güvenilir tercihler yaparak kaliteli hizmet alırlar. Sektörde kalite artar ve rekabet daha adil hale gelir. Kısacası Yıldes'le sektörde kalite, şeffaflık ve güven artık bir standart haline geliyor. Siz de Yıldes'le tanışın ve iş dünyasına yepyeni bir boyut kazandırın. Boyut kazandırın.
Evet. YILDES, Yıldız Derecelendirme Sistemi. Firmaları belirli kriterlere göre değerlendiren, kaliteyi teşvik eden bir sistemdir. Belirli bir büyüklüğe gelmiş firmaları tecrübelerine göre derecelendirip sektördeki kalkınmayı sağlayabilecek olan bir projedir aslında. Özel sektörde en azından temel bir standart oluşturacağını düşünecekteyiz. Sizlere bu konuyla ilgili e, belli şeyleri anlattığımı düşünüyorum. Başkanım, sizler de bu konuyla bizimle bir araya geldiği zaman bir masa kurulmasını talep etmiştik daha öncesinde. E, bu süreci biraz daha hızlandırabilirsek çok memnun oluruz. Yani bu masanın kurulması e, belirli bir temsilcilerle beraber daha aktif bir süreç alacaktır. Örneğin işte akademisyenler olabilir, kamu kurumları, tüketici hakları, meslek odaları gibi birçok S T K'lar da bu sürecin içerisinde bulunduğunda sektörlere çok ciddi anlamda katkı sağlayacağını düşünüyorum. Yani üretim yapan, kaliteli iş yapan, düzgün hareket eden esnaf arkadaşlarımız biraz daha ekonomiye ve kalkınmaya e, gayret edeceklerdir. Daha çok güzel iş çıkartmaya başlayacaktır. Bunun yanında başka bir konumuz daha var. Daha önce de başkanım size belirtmiş olduğumuz gibi Bilgi Bankası, İstanbul Ticaret Odası'nın Bilgi Bankası maalesef uzun bir zamandır çalışmıyordu. Bir buçuk yıldır da biz belli bir kriterlere ulaşamıyoruz. E, dijitalleşmede çığır açmış İstanbul Ticaret Odası, yani bu konuyla ilgili sizden ricam bir önem arz ediyor bizim için. Belli bir çalışmalar yapacağız, belli kriterlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bize daha önce e, Mernis'ten bu alanlara bakın demiştiniz ama istediğimiz verilere biz oradan ulaşamıyoruz. O konuyla ilgili de yardımcı olursanız çok memnun olurum. Sözlerimin sonuna gelmeden önce e, Alkan Tekstil'den